Merhaba arkadaşlar. Şimdi bizim bu kristaller ve minerallerden e, bir tane tuğla çıktı. Tuğlayı kıracağız. İçinden değişik şeyler çıkacak. Şimdi e, kırmaya başlayalım. Şöyle şuradan başlıyoruz. Uzun sürebiliyor tabii. Arkadaşlar şimdi e, bunu tamamıyla kırdık. İki tane e, kırmızı mermer çıktı. Ve iki tane de granit çıktı gördüğünüz gibi. Ve bir tane de neydi onun adı? Amatist kurvas, kurvas çıktı. Ve bu da siyah bir şey işte fazladan. Bu da üç tane de işte gördüğünüz gibi e, beyaz mermer çıktı. Ve bir tane de işte pembe kurvas çıktı. Ve yeşil bir tane de alpin yeşil mermer çıktı.
Emir, nasıl, zevkli bir oyuncak kutusu muydu?
Evet, çok zevkliydi.
O zaman ne yapıyoruz? Bir dahaki kutulara görüşmek üzere diyoruz.
Hı, görüşmek üzere.